Ortaya. Hadi bir daha at. Tam şöyle şuradan ortadan at. Bravo. Vay be.
Harikasın.
Şimdi ikinci denemede.
Aras çok sert at. Ortadan at. Woo!
Atamadım.
Bir daha at oğlum, bir daha.
Şuradan şöyle atacak. Şuradan hızlı atacak. Şuradan. Aman Allah'ım.
Woo, harikasın.
Aha geldi. Bravo.
Bir soldan bir sağdan. Harikasın Aras.
Şimdi sıra üçüncü hakkında. Son hakkında.
Şimdi tam ortadan at oğlum. Tam ortadan.
Ah işte bu kadar be.
Harikasın.
Şimdi strike verdi. Strike geliyor mu strike? Vay be.
6 tane. Harikaydı.
Şimdi bir iki tane daha atacaksın. Hadi bakalım. Görebileceğim. Oo, işte bu.
Vay, işte bu Aras, harika bir atış.
İlk başta böyle atsaydı kesin hepsini.
Çok güzel.
Bir tane hak verdi sana.
Şimdi sağdan at Aras.
Oo, bitti. Bitti oğlum, çak. 18 puan.